<laughs> Videomu paylaştım. Bu buraya kondu. Burayı tamamen boşalttı, donatacaktır. Dokunulmaz bok deccali. Gidip şuradan bir kavun alalım galiba.
Anahtarı getir bakayım bir. Evet, anahtarı getir.
Kolay gelsin. Ne olmuş?
Sağ olasın abi. Kilit bozulmuş ya.
Bozulur abi. Daha çok şey bozulur. Burada şeytan var. Bozulur. Bu ne? Sinek kaynıyor üstü. Bok poşeti bu sefer bok poşeti yerleştirmiş buraya. Bok da var. Evet. Fuat Avni bu. <laughs> Bu öldürdü, kuşu kaldırdı. Bok poşeti koyuyoruz be. Sinek kaynayan. Sinek kuluçkası. İşte bok deccali budur. Siz de yardımcılarısınız besbelli. Bizim oraya bekleriz. Evet. Niye kaçtın oraya kon be? <laughs> Buraya konacaktı. Heyecan yapacak. Piyasada yokuz. Ofis kapalı. Onu da belli. Buraya konacaktı ha, devasa otobüs. Ben döndüm, tam çekeceğim, kaçtı. Güç gösterisi hala devam ediyor. Evet, içeri geldik. Usta bütün kilidi çıkarmış. Çok diyor kullanılmış, çökmüş. Ve düne kadar çalışıyordu. Ondan sonra tam buraya geldim. Eskiden anında fırlama, çıkar çıkmaz balkona. Bu vefat eden Hureyre'nin Ve zor yürüyordu be. Merdiveni zor çıkıyordu. Allah şifa versin dedim. Böyle şeytan şeytan, cadı cadı baktı suratıma, sanki küfür etmişim gibi. Alo polis, bana o dedi. Tekrar mahkemeye yüklen. Zaten onun için yetişti arkamdan. <laughs>